Çizgi Arabalar. Mater'ın Abartılı Hikayeleri.
Düştüm ve ağlıyorum.
Kimliği belirsiz Uçan Mater.
Neredeyse bitti. Oh, finito.
Hey bak, bir UFO.
Mater, o bir jant kapağıydı.
Hayır, bir UFO'ydu. Biliyorum çünkü bir kere görmüştüm.
Ne?
Evet, bulutsuz güzel bir geceydi. Ha, ne kadar da tuhaf. Ah! Ne bu? Hey merhaba, dünyaya hoş geldiniz. Benim adım Mater. Mater, ha. Seni liderime götüreyim mi? Tamam o halde. Liderlerim burada. Var ya, su gibi yağ içiyordu.
Büyük boy motor yağı.
Vay canına. <laughs> En sevdiğim şeyleri yaptık. <laughs> Ona geri geri gitmeyi öğrettim. O da bana uçmayı öğretti. Süper! Beni bekle. Merhaba Fillmore. <laughs> Sonsuza dek süper arkadaş olacağız. He? Hayır! Mater! Seni kurtaracağım. Hayır, geri vites. Seni kurtarmaya geleceğim Mater.
İzinsiz giriş yasak. 51. Park alanı. Çok gizli askeri tesis.
Oh, olamaz. Mater!
Tamir ekibi yükleme alanına lütfen.
Hemen iki tane gönder, hadi. Buraya derhal 10 adam gönderin.
Asker Smithers hemen buraya gel.
Doktor Çekici Vagen 10. hangara gidin.
Oo.
Hey millet. Biz değil. Biz.
Oh, vay canına mı? İletişim kurmaya çalışıyor. Doktor Çekici Vagen nerede?
Buradayım. İyi akşamlar güzel hanımlar.
Her doktor. Vay canına ne anlama geliyor olabilir?
Vay canına'nın anlamı. Hemen gidelim buradan. Takip et beni Mater.
Kaçıyor. Kaçmasına izin vermeyin. Yakalayın
Dur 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 dur. Buna inanmamı gerçekten beklemiyorsun değil mi?
<laughs> İnanmalısın. Sen de oradaydın.
Hadi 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 hadi.
Oh.
Ama çok güzel.
Vay canına.
Bizi kurtardığın için sağ ol. Bayan UFO, acaba bizi eve kadar bırakabilir misin? Oh.
Oh!
Teşekkürler.
Üzgünüm Mater ama bu hiç olmadı.
Ha öyle mi? Peki bunu nasıl yapıyorum sence?
Oh! Oh Mater lütfen.
<laughs>
Müthiş.